İDEF 2023'teyiz ve öyküsü 1880 yılında başlamış 150 yıllık bir kurumun, bir kuruluşun, bir şirketin standı önündeyiz ve Sarsılmaz Genel Müdür Yardımcısı Sayın Özyılmaz, Öner Özyılmaz. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim. İnanılmaz bir tempoda gelişiyorsunuz. Esasında şöyle bir tarihinize baktığımız zaman tabanca, daha çok bireysel silahlar ve spor silahlarıyla başladık. Fakat son yıllarda 12.7'lik bir top şu anda burada duruyor. BMC'nin bütün ürünlerinde kullanılan ağır silahların yapımını üstleniyorsunuz. Ne oluyor? Sarsılmaz nereye doğru gidiyor?
Sarsılmaz ifade ettiğiniz gibi 1880'lerde şu an Latif Bey'in dedesinin dedesi tarafından kurulmuş, Abdüllatif Bey tarafından kurulmuş ve dördüncü nesildir aynı ailede devam eden bir mühendislik şirketi aslında. Bunu özellikle vurguluyoruz çünkü biz av tüfeğinden tabancaya, tabancadan makinalı tabancaya, sonrasında piyade tüfeklerine, makinalı tüfeklere ve ağır silahlara ilerleyen bu hikayemizde silahın içerisindeki fiziği, bilimi yüzden fazla mühendisimizle önce anlıyoruz, evet, sonra yenilerini türetiyoruz. Ve artık bunlar konvansiyonel silahlardan silah sistemlerine evrildi. Dolayısıyla gerek kara platformlarındaki insansız sistemlerde, gerekse hava platformlarındaki çözümlerimizle büyümeye devam ediyoruz.
Bu büyük bir sıçrama, yani atak helikopterine büyük topu verme bambaşka bir konsept. Evet. Yani şimdi insanlar tabii Sarsılmaz deyince Türkiye'nin en kaliteli küçük tabanca sistemlerini hatırlarken ben şimdi atak helikopterine baktığımda Sarsılmaz'ı hatırlıyorum.
Evet. İfade ettiğim gibi bilime, teknolojiye yatırım yaptığımız için ihtiyaç duyulan, ülkemizin ihtiyaç duyduğu her alanda Savunma Sanayi Başkanlığımızın verdiği görevlendirmelerle çalışmaya devam ediyoruz. Atak topu'nun ilk görüşmeleri 2016 yılında başlamıştı.
2016.
Evet. 2018'in Haziran ayında TUSAŞ'la ortak şirketimiz olan TR Mekatronik'i kurduk. Ve TR Mekatronik son 5 yıl içerisinde Atak helikopterinin 20 milimetrelik topu, aynı zamanda 25 milimetrelik kara topu, aynı zamanda Hürkuş C altındaki, kanat altındaki 12.7 milimetrelik hava podunu yaptı. Dolayısıyla Bu teknolojik yatırımlar bir bakış açısının ifadesi. Silahı üretebilmek gerçekten bu teknolojiye insan kaynağı ve altyapı olarak yatırım yapmaktan geçiyor. Bu silahları test edeceğimiz poligonların inşası bile
Evet, o bile.
o bile başlı başına çok büyük yatırımlar. Biz bunları kısa sürede gerçekleştiriyoruz. Ülkemiz için, vatanımız için.
Tabii milli ve yerli bir zemin oluşturmak çok önemli. Mesela yukarıda bir aracımız var. Adı yanlış hatırlamıyorsam Songar ve bir silah sistemi entegre edilmiş.
Son.
Bu konuda biraz bilgi alabilir miyim?
Burada artık konvansiyonel sistemler dışında teknolojiye yaptığımız yatırımların hava versiyonları bir ortak bir çalışma. İDEF'te bunun sözleşmeyle taçlandırdığımız bir çalışma.
Evet.
2,5 kilometre mesafede, 300 metre yükseklikte daha yakın hava hedeflerine, kara hedeflerine karşı silahlı olarak
Terörle mücadelede çok önemli bir nokta.
evet, kullanabileceğimiz bir çözüm üretiyoruz. Farklı kalibrelerde farklı modelleri de üretilmeye devam edecek. Bu bizim gelecek vizyonumuzun bir göstergesi aslında.
Şimdi esasında terörle mücadelede yine SİHA'larımız var. Yine kullanıyoruz ama belirli bir gruba karşı daha çok roket atımı şeklinde. Bu anladığım kadarıyla yüksek kalibreli bir makinalı tüfek, doğru mu?
Makinalı tüfek doğru. Dolayısıyla taşıyabildiği yük açısından, erişebildiği mesafe açısından ve kullandığı mühimmatın değeri açısından daha kolay elde edilebiliyor, daha çok sayıda kullanılabiliyor ve aynı anda birden fazlası hedefe yönlendirilebiliyor. Dolayısıyla bu sizin savaş konseptinize göre ihtiyacını duyduğunuz alanlarda daha çok, daha yakın görünen hedeflere ulaşabileceğiniz bir sistem. Aynı robotlarımız gibi. Robotlarımız da askerimizi, evet.
Şimdi oraya gidelim mi? Gördüğüm kadarıyla bu sizin son dönemdeki en önemli eserlerinizden biri olarak gözüküyor. Sarbot. Buyurun.
Sarbotumuz ilk olarak lansmanını Saha Expo'da yaptığımız bir ürünümüz. Bu versiyonu Sarbot'un abisi dediğimiz sarsılmaz robot. İki farklı türevle İDEF'e geldi. Birincisi yine silahlı bir sistem. İkincisi de mağarada üç boyutlu görüntü alabilecek, üzerinde bir tarayıcı olan yeni bir sistem. Bu her iki türevi de ve farklı türevleri de iki ayrı ekibimizin Ankara'da ve İstanbul'da teknokentlerdeki sistemlerin üzerindeki yazılımları, donanımları, elektronikleri çalışmasıyla %75'in üzerinde yerleştirildi.
Önümüzdeki aylarda en kısa sürede yeni versiyonlarını, daha büyüklerini inşallah paylaşacağız.
Peki özel kuvvetler büyük olasılıkla veya jandarma özel kuvvetler anti terör harekatlarda özellikle mağara riskinde şehit verme riskini sıfırlamak için.
Evet, yani insansız sistemlerde biz aslında askerimizi, Mehmetçiğimizi daha güvenli alanlara taşıyoruz, daha geri plana alıyoruz. Onların yerine riskli alanlara robotlarımızı gönderiyoruz.
Evet.
Robotlarımız gerek görüntü alacak ya da tehdidi bertaraf edecek farklı opsiyonlarla yaklaşık 8 kilo ağırlığında ama dediğim gibi 10 kilo, 12 kilo, 20 kilo, 30 kilo farklı ölçeklerde üzerinde taşıyacağı yüke göre ölçeklendirilmiş farklı robot tasarımlarımız arkadan geliyor.
Bu kaç kilo bu robotlar? Ha. Bunlar mağaraya konuluyor ve sonra yine uzaktan verdiğiniz komutla
Verdiğimiz komutla görüntü alıyor ya da silahını kullanıyor.
veya silahını kullanıyor. Peki bu yıl bize bahsedeceğiniz diğer ürününüz var mı?
Bahsettik ama görsel olarak da bahsedelim.
Evet.
25 milimetrelik kara topumuz var. İlk kez burada sergiliyoruz.
İlk kez burada sergileniyor sanıyorum. 25 milimetrelik kara topu.
25 milimetrelik kara topumuz yine Savunma Sanayi Başkanlığımızla yaptığımız bir projenin ürünü. Bu top üzerinde de gördüğünüz her parça diğer ürünlerimizde olduğu gibi tamamen Türkiye'de kendi mühendislerimizle, kendi sanayicilerimizle Sarsılmaz'da TR Mekatronik'le üretilmiştir. Böylelikle ağır kalibrelerde 80 milimetre iç çap ve 5 metre boya kadar namluları kendimiz üretebiliyoruz değişken hatveli olarak.
Artık.
Evet. Bunun ilk ürünü 25 ama 30-35 arkadan geliyor.
Bu inanılmaz bir kapasite sağlayacak Türkiye'ye.
Hem kapasite sağlayacak hem ülkemizin ihtiyacını ve yurt dışına bağımlılığını giderecek ve aynı zamanda 80'den fazla ülkeye ihraç ettiğimiz bu ürünlerle ihracat üzerinden ülkemize kazanç sağlayacak.
Şu ana kadar konuştuğumuz özellikle toplar başta olmak üzere yoğun bir ihracatınız var bildiğim kadarıyla.
TR Mekatronik ürünleri bağlı olarak yeni olduğu için öncelikle ordumuzun envanterine girecek. Envantere giren Sarsılmaz'ın diğer ürünlerinde olduğu gibi bu bize hem saha geri bildirimi sağlıyor. Çünkü kendi askerimiz kendi şartlarında en doğru geri bildirimi bize yapıyorlar. Bunlarla biz ürünleri güncelliyoruz ve artık hem ürünümüzden yeni versiyonlarıyla hem de kendimize daha özgüvenle ihracat potansiyellerini satışa çeviriyoruz.
Peki Öner Bey, çok çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum.
Efendim Sarsılmaz standındaydık. İnanılmaz bilgilere sahip olduk ve gördüğümüz kadarıyla Türkiye'nin milli savunma zemininde genç mühendislerimizin ve tabii ki kurumlarımızın büyük ama büyük atılımları devam ediyor. Hoşça kalın.